Rüyada nar toplamak, beklenen bereket, kısmet, şans terimleriyle açıklanır. Rüyada görülen nar, kişinin duygusal altyapısının sağlamlığına, kendine güveninin tam olduğuna fakat herhangi bir sorun veya sıkıntısını çevresi, yakınları ile paylaşmaktan çekinen karakterine göstergedir. Rüyada nar toplamak yorumunda iyi veya kötü diyebilmek için tüm rüya yorumlarında olduğu gibi şekle, renge, ortamın durumuna göre detay anlamlarına bakılıp değerlendirilmesi gerekir. Rüyada toplanan nar bir bahçede ise farklı, karanlık bir odada ise farklı yorumlanabilir. Rüyada olgun nar toplamak. Rüyada aydınlık bir günde ağaçtan olgunlaşmış iri narlar topladığını görmek, kişinin bol bereketli bir yıl geçireceğine, sağlık ve saadet içerisinde olacağına rivayettir. Rüyada toplanan narların içerisinden birini açıp yemek, kısmetlerin çokluğuna, dilek ve isteklerin olacağına işaret eder. Rüyada yerden nar toplamak. Rüya sahibi yerden nar topluyor ise bir anlamda da kısmetlerini topluyordur. Rüyada toplananların kırmızı olması, heyecan verici işlere, beyaz olması, yeni ve sürpriz kısmetlere tabir edilir. Rüyada ekşi nar toplamak. Rüyasında henüz olgunlaşmamış ama toplamakta ısrar edilen nar görmek iyi sayılmaz. Sabırsız davranmaya, meraka, olmayacak işlere bulaşmaya rivayettir. Bazı rüya tabircilerine göre bu rüya dedikoduya, fitneliğe, arabozuculuğa işarettir. Rüyada çamurdan nar toplamak. Rüyada çamurdan, pis bir yere düşmüş nar toplamak, güç bela işlere, kişiye ağır gelecek sorumluluklara, bir süre daha çekilecek zorluğa yorumlanır. Rüyada ağaçtan ya da yerden topladığı çamurlu narları temiz su ile yıkadığını görmek, hastalıktan kurtulmak, elemi ve kederi kovmak, tehlikelerden arınmak anlamlarına tekabül eder.